Bu aralar çok özel bir şeyler oluyor. Çok değişik günler geçiriyoruz. İnsanlar evde geçirmesi lazım. Evde kal diyoruz. Peki çocuklarımızla evde kalırken ne yapacağız diye sorguluyoruz, merak ediyoruz. Biz ne yapıyoruz, ne ettik onu görmenizi istiyorum. Küçük bir örnek, hemen ona bakalım, sonra devamını getireceğim.
Eğer evde çocuğunuz varsa ve alışık değilse bütün gün e, evde kalmaya, şöyle bir şey uyguluyoruz. Arkada şimdi göstereceğim, logolar koyduk. Kendimiz çizdik bunları. Burada çocuk ne yapacağını biliyor sırayla. Bu sırayı değiştirebilirsiniz bu arada. Ve yıldızla da altına da bir tane yıldız koyduk. Bu yapıştırıp çıkartabiliyoruz. O yıldızla da sıra geldikçe e, geçişi sağlıyoruz. Bu ne sağlıyor? Çocuğun ne yapacağını bilmesini sağlıyor. Bu çok önemli. E, bizim örneği değiştirebilirsiniz. Çizimleri değiştirebilirsiniz. Kendinize göre uygulayabilirsiniz. Bu yalnızca bir küçük örnek. Aklınızda olsun diye ben şimdi buraya koyuyorum. İkinci videoda da zaten detaylı olarak üstünden geçeceğim. Aynısı olmasına gerek yok, unutmayın lütfen. Biz de sabah kahvaltısı, üstüne bir beden eğitimi gibi bir şey düşündük. Sonra küçük bir park gezisi, sonra Lego ile oynuyoruz. Öğlen yemeği, uyuma saati, sonra bir şeyler pişiriyoruz. Çizim var, kitap okuma var ve daha sonradan bir bilim, işte bir deneyler yapmak, kendimiz biraz oyun da diyebiliriz buna. Sonra onları topluyoruz. Daha sonradan da akşam yemeği, banyosu ve daha sonra diş fırçalıyoruz ve yatıyoruz.
Bizim neler yazdığımızı lütfen takılmayın. Ona göre kendinize göre düzenleyin. Ee, ama bir deneyin. Belki olur, belki daha iyisini yaparsınız. Daha iyisini yaparsanız yoruma da yazarsanız, hatta video çekerseniz, beni de eklerseniz, Instagram'da da takip ederseniz, bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum.
Topa odaklan. Oh, bravo. Geliyor. Aa!
Şimdi son olarak da küçük bir oyun e, örneğim var. Onu da evde iki e, kızımla birlikte oynarken çektik. E, bu da değişik çünkü evde ne oynayalım diye soranlar var. Ne yapalım, nasıl zaman geçirelim? Bu bizim yaptığımız bir şey. E, küçük toplarınız varsa eğer evde, renkli olmasına gerek yok. Küçük toplar önemli. Plastik toplar var bizde. Onlarla küçük bir oyun kurgusu yaptım. Zaten hemen anlayacaksınız nasıl kurulduğunu. Hemen ona bakalım. Sonunda da tekrardan görüşeceğiz.
Aa! Hadi yakalayabilirsin. Yakalayabilirsin. Geliyor. Şuradan geliyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Aa! Ya nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Şuradan geliyor, buradan geliyor. Şuraya. Ay, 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 ay. Bravo.
Yay!
Dikkat, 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 dikkat. Ay, ay, ay. Aa, eline çarptı.
<laughs>
Olabilir. Dikkat, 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 dikkat. Oley. Heh. Ne oldu? Ne oldu?
That's okay. There's garbage on the floor.
Hadi gel.
Sibel.
Tutun ucundan. Geliyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Ay, ay iki tane geliyor. Ay. Aa, şaşırdık. Ah, at içine basket.
Bravo!
Hey!
Dikkat, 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 dikkat.
Sibel, help!
Geliyor, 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 geliyor. Aa, aa, aa! Olsun, güzel.
Nasıl? Beğendiniz mi? <laughs> E, bence eğlenceli. En azından çocuklar beğendi. Burada tek sıkıntı e, toplar dağılıyor. E, iki çocuğunuz varsa bir çocuğu e, top toplayıcı olarak yapabilirsiniz. Siz toplayabilirsiniz. E, evde kaç kişi var bilmiyorum artık. Ona göre e, iş planı yapabilirsiniz. Bölebilirsiniz. İlle de topla oynanır mı? Başka şeylerle de oynanabilir. Araba olabilir. Oyuncak araba olabilir mesela. Sizde ne fazla varsa evde. Sonuçta değişik şeyler üretebilirsiniz. Bu bizim yaptığımızdı. Benden çok oyun örneği istiyorlar. Yapar mısınız? Ne yapıyorsunuz? Merak ediyoruz vesaire falan filan. E, olabildiğince bir şeyler çekmeye çalışacağım. Tabii beğenmeyi, abone olmayı ve Enbaba'yı da takip etmeyi e, unutmayınız lütfen. Sevgiler, tekrardan görüşmek üzere.